Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün Gloster kanaryalarımız nasıl eşe atılır size onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle dişi ve erkek kanaryamızın hazır olması gerekiyor. Sonrasında çok sık tüy yapılı kanaryalarımızda fi çevresi ve tepe kesimi yapıyoruz arkadaşlar. Tepeli kuşlarımızın biraz tepelerinden alarak gözlerinin açılmasını sağlıyoruz. Hemen size bu işlemin nasıl yapıldığını göstereyim. Dişi ve erkek kanaryalarımız burada. Erkek kanaryalarımız tepeli, dişi kanaryalarımız kabak. Bunlarda tepe ve fi kesimi yapacağız arkadaşlar. Burada kulak tepeli bir erkeğimiz var. Bu erkeğimizin tepesi fazla gözlerini kapatmadığı için ben tepesinden almayacağım. Görselini bozmak istemiyorum. Alt fi bölgesinden tüylerini keseceğiz. Şu şekilde tutuyoruz. Dirsek kısımlarından parmağımızla orayı korumaya alıyoruz. Sonra üflüyoruz. Şu gördüğünüz kısım erkeğin fisi. Bu kısım. Bunun çevresini alıyoruz. Bu işlemi yapma sebebimiz tomlamada sıkıntı yaşamaması. Sık tüy yapılı olduğu için tomlamada sıkıntı yaşıyorlar. Bu sayede erkeğimiz sıkıntı yaşamayacaktır. Yumurta boş çıkma durumunu ortadan kaldırmak için bunu yapıyoruz. Şu gördüğünüz fi bölgesi şöyle dik olacak. Bu erkek olduğunun bir göstergesidir. Ayrıca çevreden kestiğimiz tüylerden daha uzun olacak. Burada da kulak kabak bir dişimiz var. Bunda da aynı şekilde alıyoruz. Parmağımızla dirseklerini koruyoruz. Üflüyoruz arkadaşlar. Ayrıca hazır dişi kuş da böyle olur. Altını açması gerekiyor bu şekilde. Şöyle parmaklarımızla ayaklarını çekiyoruz. Ve çevresindeki tüyleri alıyoruz.
Bu kadar yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi dişilerde de fi bölgesi arkaya doğrudur. Şu şekilde yataydır. Bu dişi olduğunu gösterir. Ve fi bölgesi de dışarı doğru çıkık olacak. Fazla tüylerini almıyoruz yanlardan. Bu kuluçka döneminde ısı sağlamasına engel olmamak için fazla kesmiyoruz. Sadece fi bölgesinden alıyoruz. Buradaki erkeğimizin tepesi biraz fazla. Islatmış kendi zaten. Bunun tepesini alacağız arkadaşlar. Şu şekilde gözlerinin üstünden kesiyoruz. Gözlerinin açılacağı şekilde. Şöyle ben şöyle şu önünü de alacağım. Şu şekilde gözleri açıldı. Bu sayede daha iyi yavru besleyeceklerdir. Gayet güzel oldu. Bu işlem sonrasında yuvamızı ve ipimizi takabiliriz. Yuvada kalamar kemiği bulunması gerekiyor. Ayrıca mama da vermemiz gerekiyor. Mama takviyesini yumurtlayana kadar kesmiyoruz arkadaşlar. Kalamar kemiğini de kesinlikle bulunduruyoruz. Kalsiyum ihtiyacını dişimiz oradan sağlayacaktır. Zaten on beş gün içerisinde yuva yapıp yumurtlayacaklardır. Herkese iyi sezonlar diliyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Burada da Gloster çiftim var. Bu Gloster çiftimizin yavruları çıkacak iki gün sonrasında. Erkeğimiz burada. Erkeğimizin tepesini kesmedim. Kafes düzenimiz şu şekilde. Kalamar kemiğimiz var. Karışık yemimiz var. Yuvamız var. Mama vermiyorum yumurtada yatarken. Bu düzen yeterlidir arkadaşlar. Sonrasında zaten yumurtlayıp yavru çıkartacaklardır. Herkese iyi sezonlar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.